Balık Zokası'ndan merhabalar. Ben Akın. Bu videomuzda size yine bir e, güzel bir olta makinesi tanıtımı, kutu açılımı yapacağız. Bugünkü modelimiz Okuma Avenger kırk B. kırklık bir makina. yedi bilyeli bir makina. Şöyle bakalım özelliklerine, neler var. altı artı bir bilyesi var. beş nokta sıfır bir kafa boyutu var. yirmi beş milimlik misineden üç yüz metre sarım yapabiliyoruz. otuz milimlik bir misineden iki yüz on metre, sıfır otuz beşlik bir misineden de yüz elli beş metre civarı sarım yapabiliyoruz. Ortalama zaten kullanacağımız misine sıfır otuz beş ya da sıfır kırk civarı bir misine olduğunu farz edersek yüz elli metre civarı bir misine sarımı yapabiliyoruz. Bekletmeden bir kutu açılımına geçelim. Makinamız kırklık arkadaşlar. Kafa boyutu biraz küçük. İçinden kullanma kılavuzu, tamir etmek isteyenler için, söküp içine bakmak için bir şeması mevcut. Gördüğünüz gibi. Onun dışında ne var bakalım. Aynı şekilde kullanma kılavuzu mevcut. Gördüğünüz gibi. Önce dış görünüşünden bahsetmek istiyorum. Ee, şimdi siz de göreceksiniz zaten. Görünüş olarak e, gayet güzel bir makine. Kalaması önden arkadaşlar. Arkadaşlar biz aldığımız ürünlerin genelde tabi kalitesine bakıyoruz. Kaliteli mi, e, değil midir? Ama tabi bazen dış görünüş de önemli. Bu görüntüsü gördüğünüz gibi gayet güzel bir makine. Havalı bir makine görüntü itibariyle.
Kullanımı çok kolay arkadaşlar. Okuma'nın kendi geliştirdiği teknolojilerle üretilmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hafif bir kuvvetle çok rahatlıkla çevirebiliyorum. Bu ürün arkadaşlar internette araştırma yaptıysanız zaten Okuma serisi Türkiye'de en fazla satılan serilerdendir. Benzerleri de var piyasada, benzer isimle üretilen taklitleri var. Çok sattığından dolayı taklitleri de üretilmiş. Ee, şöyle bir koyalım arkadaşlar. Şöyle. Genelde artık insanlar alışverişlerini internetten yaptığı için ürünlerin görünüşünü, elde nasıl tutulduğunu merak ediyorlar. Biz de bu şekilde video çekip sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ee, ve şunu da söyleyelim arkadaşlar. Ee, her ürünün tanıtımını yapmıyoruz. Yaptığımız ürünler, sattığımız ürünler, fazla sattığımız ürünler, yani insanların beğendiği ürünler. İnsanların beğenisi de kendiliğinden oluşmuyor. Yani insanlar bu ürünü e, fazla satın almaya başlaması demek, demek ki bu üründen memnunlar. Gördüğünüz gibi görüntüsü de güzel. Şimdi ürünün e, satın alma linki videonun açıklama bölümünde mevcut arkadaşlar. Diğer videolarımızı da merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tabii ava çıkmadan önce balık sokası nokta com'a uğrayın.